Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Noob Oyuncu'dan Tarık. Evet, bugün sizlerle birlikte video nasıl montaj yapılır, düzenlenir falan filan hepsini e, göstereceğim arkadaşlar. Ben bu, bu uygulamayı zaten e, kullanıyorum. Gerçekten güzel bu uygulama, nasıl montaj falan yapılır onu göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, Viva videoyu yüklediğinizde böyle bir ekran çıkıyor. Burada slide gösterisi, düzenle müzenle var. Slide gösterisi bile var. Burada başka bir şeyler var. Onu bilmiyorum ne oluyor lan. <laughs> Şimdi e, ilk önce düzenleye girelim. E, düzenlede gördüğünüz gibi mesela bir tane video seçeyim. Olmadı bir video. Şu mu? Tamam. Bu videoyu seçeyim. Ve e, tamamlandı diyorsunuz, ekle diyorsunuz, tamamlandı diyorsunuz ve burada size bir tane tema, müzik, dur bekle, dur dur dur, tamam, müzik ve düzenle çıkıyor. E, düzenleden başlayalım. Burada efekt var. Efekt verebiliyorsunuz buna. Buna mesela dur. Burada aa, çok ses çok ses çok da. Mesela şunu vereceksiniz. Evet, buradan şu tike tıklıyorsunuz. Buradan ne kadar olacağını belirliyorsunuz. İşte böyle ben bu kadarı seçiyorum ve şuradan tamamlandıya tıklıyorsunuz. Öyle işte buradan efekt verebiliyoruz. Mesela en baştan videoyu izleyelim. Bakın video başında bu var eklediğimiz için. Şimdi e, etiket var. Etikette bunun gibi bir şey. Şöyle şundan ekleyelim veya şu bıyığı ekleyelim. Tamam mı? Şöyle ekledik mi? Şuraya basıyoruz. Evet, buradan filtre var. E, pozisyon şey şu rengini falan belirliyor. Bunu düzenleyebiliyorsunuz. Bu arada video nasıl montaj yapılır onu çekiyorum şu anda. Montaj yapılır falan diyorsunuz da. Burada yazı var. Ee, ben buradan yazıları yazıyorum mesela. Şunun baloncuğunun içine şöyle şöyle üzerine tıklıyorsunuz. Buraya da yazıyorsunuz. Mesela like atın yazayım. Like atın.
E, böyle yapıyoruz ve burada like atın oluyor. Burada ne, ne kadar süre olacağını gösteriyor size. Ben full yapayım veya full yapmayayım ya. iki saniye falan dursun burada ve tike tıklıyorsunuz. Böyle güzel bir program. Sonrasında klip düzenleme var. Ona tıklayınca ee, ya kaydır ve yaklaştır var. Bunu bilmiyorum. Geri çevir var. E, tersini çeviriyor. Videoyu tam tersinden çeviriyor da ben iptal etmek istiyorum. İptal, heh, tamam. İptal etmek istiyorum. Hayır hayır dur eskisine. Heh, tamam. Buradan e, klip düzenlemeye tıklıyoruz tekrar. Burada geri çevire e, dur. Heh. Burada geri çevire tıklayınca tam ter, video tam tersine dönüyor. Sessiz deyince de klip sesi kapatılıyor. Yani video sesi kapatılıyor. Klip hızı yani burada mesela iki oldu. Böyle hemen hemen gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, tamam diyorsunuz. Böyle de elli iki saniye oldu bakın. iki dakikalık video, ay bir dakikalık video elli iki saniye oldu. Şimdi e, klip hızını yaptık. Kopyala var. Ee, bir tane daha ekleyebiliyorsunuz buraya. Ama onu silmemiz lazım. Şimdi heh, tamam. Şimdi öncekini sildim sandım. Şimdi e, böl var. E, klip bölünmeyecek kadar kısa kısa olduğu için bölemiyorum. E, siz bunu araştırabilirsiniz. kırk ise kesmek yani. Bakın. Unuttum lan da. Neyse. Tike tıklıyoruz tekrardan. Şimdi e, müziğe geçiyoruz. E, video sesi açık mı kapalı mı diyor. Burada kapalı diyelim. Bakın şimdi. Video sesi gelmiyor şu anda. E, gördüğünüz gibi. Şimdi e, burada durun. E, şarkı müzik ekleyebilirsiniz. Mesela müzikler var burada. E, Viva Video'ya ait müzikler var. Ve kendimizde olan müzikler de var. Mesela bende olan müzikler bunlar. E, şu Animal Martin Garrix'i ekliyorum ben normalde. Geçmişte de e, bunlar falan var. Yani bir benim kullandığım e, şeyler var, şarkılar var. Öyle şimdi e, çıksa bir tamamlandı. Hı. Tema var burada. Tema seçebiliyoruz. Mesela e, şunu seçtim ben. doksan yüz tamam. Oldu şimdi. Burada böyle bir şey ekleniyor videoya. Böyle güzel bir şeyler ekleniyor. Slide gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir program. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir şey. Ee, böylece e, videonuza montaj yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like ve unutmayın. İyi seyirler ve